Now I'm on the outside.
Kanalımıza merhaba ben Rap Journalist, e, The Lab'in ilk yeni bölümüyle, pardon ilk diyorum, yeni bölümle karşılamak arkadaşlar. E, yanımda kimse yok ama The Lab oynayacağız. Oyun sesleri gelmeyecek size arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şimdi e, The Lab uzun zamandır gelmiyordu. Şimdi karşımıza çıkacak e, Gold Rush, Pick, Raging Cutter falan çıkacakmış. O zaman uzun zaman oldu The Lab oynamayalı, hayvan alacağım. Oo, hemen çıldırım. Şimdi ne? Şimdi hadi bakalım. Şurada arkadaşlar bunun temeli altınları kıracağız. Altınları kırmak yani. Hadi bakalım. Hadi hadi çi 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 çi. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Şöyle en çok altınları kıran kazanıyor. Ben bayağı bir altın kazdım düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi ikinci sıradayım yani. İlk işte olmak bile benim için bayağı iyi ve kısık sesle konuşursam kusura bakmayın çünkü gecenin yarısı şu an. Şu an gecenin yarısı, video depoluyorum. Kaç gündür yani kaç haftadır, kaç pazardır video gelmiyor. O yüzden video depoluyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Sessiz konuşursam. Şu tarafta. Aha, aha, tamam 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 tamam. Dur. Abi ne olur, abi ne olur. Ya abi. Onu da ben kazdım herhalde. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Abi koş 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 koş. Hadi be. Ya abi ilk üçe giremedim. İlk üçten en sona düştüm. Ama neyse. Önemli değil. Dırıp tıp dırıp tıp. Ay en nefret ettiğim ya. Abi en nefret ettiğim. Acayip gıcık alıyorum ondan. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunda hep elmaya tıklıyorsunuz. Değil mi lan? Elmaydı değil mi? Zümrüt müydü? Abi zümrüt de herhalde.
Abi zümrüttü ya. Gittim kaç kere şeye bastım. Şöyle vallahi kazanacak mıyız? Ay telefonuma şey bildirim geldi, kusura bakmayın. Hadi ama artık birine geçelim. Hadi artık yanlış tuşa bas. Abi ama tam kazanacakken neden ben ilk üçten hemen düşüyorum ya? Şu real kill vallahi kafamı bozdu arkadaş. Bu arada arkadaşlar kendi skinime girmedim, kusura bakmayın. Ha, acele bir video olduğu için. Çankları şöyle yapayım. Çanklar beş olsun. Yani Optifine girdim o yüzden arkadaşlar, kusura bakmayın. Ondan da kaçıyoruz işte. Böyle kaçacağız. Abi abi sakin ol, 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 sakin ol. Aslında bunlar çankları iki de ikiye de alsam bir şey olmasın, boşver. Hadi hadi en az alan arkadaşlar kazanıyor. Tırıp tıp tırıp tıp tıp tıp. Arkadaşlar burada video montajlama artık devam ediyorum. Bildiğiniz üzere. Abi yavaş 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 yavaş. Ne yapıyorsun aga? Nasılsın? İyi misin? Şimdi buraya bomba düşecek. Şansıma da konuştuğum lafı da. Tövbe tövbe. Şimdi şu taraftan şu taraftan şu taraftan. Arkadaşlar bir el atacağım, kusura bakmayın. Serinin devamı için de like tabii ki de. Abi <gasps> birinciyiz. Birinciyiz. Yapma gözünü seveyim be abim. Abim gözünü seveyim ya. Yapma be. Yapma be abim. Gözünü seveyim. Yapma be. Yapma be abim. Uf, ne güzel birinci gidiyorduk. Yapma yapma, kaç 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 kaç. Lütfen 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 lütfen. Ç ç ç ç ç ç. Abi değdi, gene değdi, gene değdi. Şöyle hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç, patlama patlama, burada patlama. Lütfen hadi hadi artık bitti oyun, oyun bitti. Abi her oyun. Vallahi kafayı yiyeceğim. Vallahi aa birinciyim lan, niye kafayı yiyeyim, birinciyim. O birinciyim. Aa. Abi sadece bir el kazandım. Aa birinci oldum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Vallahi birinci oldum ha. Vallahi.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna erdik. Bu serinin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Çok berbat konuştum, bir daha konuşayım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.